Abi Kardeş kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Ramazan'ı daha kolay geçirmek için artık yöntem mi dersiniz, taktik mi dersiniz, kısacası bazı bilgiler vereceğim. Çok uzatmadan başlayalım. Yöntem bir. Sindirimi uzun süren gıdalar yemek. Bu ne demek? Yediğimiz zaman bizi daha uzun süre tok tutacak besinler demek. Ne gibi mesela? Karbonhidrat kaynağı olarak yulaf olabilir. Yağ kaynağı olarak ceviz olabilir, protein kaynağı olarak yumurta olabilir. Bu besinleri yediğimiz zaman uzun süre boyunca bizi tok tutacak, <laughs> tutacak diyemiyorum ya. Bizi tok tutacak ve uzun süre açık, acıkmayacağız. Böylelikle daha kolay geçecek. İkinci sırada ise birinciyle bağlantılı bir şekilde olan acıktırmayacak besinler yemek var. <laughs> Bu ne demek? Bu besinleri de yediğimiz zaman bizim insülinimizle oynadığı için daha çabuk acıkacağız. Ne örnek olabilir mesela? Beyaz ekmek gibi. Beyaz ekmek çok çabuk acıktıran bir şey. Yani yedikten sonra bir iki üç saat sonra tekrar yeme isteği uyandıran bir yiyecek. O yüzden bu bizi acıktırır ve işimizi zorlaştırır. Doğru hallettik. Şimdi oruçlu olduğumuz süre boyunca, yani öğlenleyin ne yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Burada bence en mantıklı öneri sizi meşgul edecek işlerle ve sevdiğiniz işlerle uğraşmak olacaktır. Şahsen ben canım sıkıldığım <laughs> zaman yemek yiyesim geliyor. Aç kaldığım aklıma geliyor. Ama böyle sevdiğim bir işle uğraşırken aç olduğum aklıma gelmiyor ve zaman bildiğin diye gidiyor. Siz ne yapabilirsiniz? Sevdiğiniz hobileri yapabilirsiniz. Onun dışında Ramazan'da dizi izlemek, özellikle yabancı diziler izlemek çok iyi oluyor. Böyle uzun, bağlantılı bir dizi bulursanız sabahtan akşama kadar eğer işiniz yoksa izleyebilirsiniz. Zaman böyle geçer gider yani ve bir bakmışsınız iftar olmuş olur. O yüzden bu da kolaylaştırır işinizi. Dışında çok da bir şey bilmiyorum ben açıkçası. Eğer sizin böyle güzel önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Böylelikle başka arkadaşlar da görmüş olur. Şimdi burada sporcu arkadaşlar için spora ne zaman gideceğiz sorusuna geliyorum. İftara geçmeden önce. Spora gitmek için en doğru saat eğer imkanınız varsa iftardan önce. Yani spora gideceksiniz ve geldiğinizde iftarı yapmış olacaksınız. Araştırmalar en doğru saatin bu olduğunu gösteriyor. Spordayken kaslar, yani spordayken enerji yakıtınız, bir nevi benzininiz, geçen günden yediğiniz, dünden yediğiniz karbonhidratlar, glikojen depoları o karbonhidratlarla doluyor. Yani sporda siz onlarla Yürümüş olacaksınız tabiri caizse. Ama spordan sonra kaslarınıza siz hasar vermiş oluyorsunuz ve mümkün olduğu en hızlı şekilde onu doldurmanız lazım. Onarım aşamasına geçmeniz lazım. Bu yüzden de spordan sonra iftarı hemen yapmak en mantıklısı olacaktır. Şimdi iftar kısmına geldik. İftardayken bence yapabilecek en güzel şey çorba yiyip kalkmak arkadaşlar. Şimdi saatlerce aç kalmışız, susamışız, oturuyoruz ve o yemeği böyle bum yapasımız geliyor. Hayvan gibi yiyesimiz geliyor. Ve karnımız aç olduğu için çok hızlı çok hızlı yiyoruz ve fark etmişsinizdir. Bir süre sonra hemen şişmeye başlıyoruz. Daha yiyemiyoruz. Karnımız hemen şişiyor. Bunun sebeplerinden biri de bir su içmek. Su içtiğimiz zaman midemiz zaten doluyor. Üzerine bir de yemek yiyip bir de hızlı yediğimizde midemiz hemen doluyor, hemen şişiyoruz. Eğer namaz kılıyorsanız en güzeli çorbanızı için arkadaşlar, ya da çorba içmiyorsanız biraz salatalık yiyin, sebze yiyin. Sonra bir namazı kılın, bir beş dakika durun, bir beş on dakika mola verin. Sonra gelin yemeğinizi yiyin. Göreceksiniz hem daha, daha fazla yiyeceksiniz hem de şişmeyeceksiniz. Karnınız, mideniz büyümeyecek. Mide büyümesi de önemli. Çünkü mideniz büyüdüğü zaman daha çabuk acıkırsınız. Eğer ama mideniz küçükse az şeylerle hemen doyarsınız ve uzun süre tok kalırsınız. Mesela eğer kilo almak isteyen biriyseniz çok kalorili beslenmeniz lazım ve çok kısa bir süre içinde Ramazan'da olduğu için çok yemek lazım. Ama eğer birden yerseniz karnınız şişecek ve daha fazla yemeyeceksiniz. Ama böyle az yiyip, kalorili yiyip bir iki saat sonra bir daha yeseniz, bir daha yeseniz üç dört öğün belki sığdırabilirsiniz ve karnınız şişmemiş olur. Eğer ama kilo vermek istiyorsanız Ramazan çok iyi bir fırsat. Neden? Çünkü aç kaldığınız zaman leptininiz çalışıyor. Bu leptin ne işe yarıyor? Yağ yakımına işe yarıyor. Böylelikle uzun süre boyunca yağ yakmış olacaksınız. Siz eğer sahurda ve iftarda da sağlıklı beslenirseniz, o gelen baklavalardan çok yemezseniz rahatlıkla kilo verdiğinizi göreceksiniz ve Ramazan güzel geçecek. Ee, yemek bir tarafa, su problemi var arkadaşlar. Bu benim de gerçekten ızdırap çektiğim problemlerden. Çünkü ben gün içerisinde çok su içiyorum. Yazın altı litreye kadar içtiğim oluyor genellikle. Ama bu işte iftardan sonra zaten karnımız şiştiği zaman su içemiyoruz yeterince. Ve sahura da az süre kaldığında o altı litre içmek zor oluyor. O yüzden yani buna tavsiye verilebilecek çok bir şey yok ama böyle dışarı falan çıkarsanız her zaman yanınızda su bulundurun ve yudum yudum içmeye çalışın. Yine çok hızlı içerseniz şişeceksiniz. O yüzden yudum yudum yavaş yavaş içmeye çalışın. Ve su çok önemli. Ramazan'dayız diye içtiğiniz suları aksatmayın arkadaşlar. Şimdi yemek problemini çözdük. Spor problemini çözdük. Su problemini Kısmen çözdük diyelim. Şimdi en büyük problemlerden biri de uyku arkadaşlar. Özellikle okula gidiyorsanız ya da sabah erken saatte çalışıyorsanız uyku probleminiz olacaktır. Benim de öyle. Şimdi ben Almanya'dayım şu an ve okul döneminde olacak. Okulumuz sabah sekize on geçe başlıyor. Sahur da burada saat gece üçte falan. Yani üç beş saatlik uykuyla neredeyse okula gideceğim. Uyku için en güzel şey kaylule yapmak. Kaylule nedir? Öğlenleyin kestirmek arkadaşlar. Öğlenleyin eğer eve gelme imkanınız varsa, çalışmıyorsanız ya da çalışıyorsanız bir yerde en azından yirmi dakika boyunca kestirmek çok faydalı arkadaşlar. Araştırmalar gösteriyor ki <clears throat> o öğlenleyin uyuduğunuz uyku normal uykunun beş katına eşit. Yani eğer yirmi dakika uyursanız siz yüz dakika uyumuş kadar verim alıyorsunuz. Bu da uyku problemi için gerçekten çok iyi. Okul konusu açılmışken derslere çalışmaya birazcık lüzum oluyor arkadaşlar. Çünkü aç karnına oruçlu oruçlu hem yorgunsunuz hem uykulusunuz hem karnınız aç. Şimdi bir de aman ders mi çalışacağım oluyor. Bu bende de var. Eminim herkeste vardır ama bu da birazcık psikolojik arkadaşlar. Evet zor ama aç karnına ders çalışılmayacak diye bir şey yok. Onun psikolojik olduğunu farkına varır ve onu kabullenirseniz onu çözmeniz ve üzerine gitmeniz daha kolay olur. Ama çok da yani takmayın bence ya. Çünkü Ramazan'dasınız. Yani on iki ayda sadece bir tane var. Bu Ramazan'da en azından başka işleri biraz daha, yani Ramazan'da diğer işlerinizi birazcık molaya vermenizde bence hiçbir sakınca yok. Tabii ki demiyorum hiçbir şey yapmayın. Ama çok da kastırmanıza gerek yok. Onun dışında manevi şeyler yapmak sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü malum bereketli bir ay. Neydi? on bir ayın sultanı bir ay. O yüzden diğer işlerinize mola vermenizde bence çok da bir şey olmaz arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım bu Ramazan'da sizin için en iyi şekilde geçer. Umarım zorlanmazsınız. Eğer sizin başka taktikleriniz, önerileriniz varsa yorumlarda belirtin. Hem ben görmüş olurum hem de arkadaşlarımız yararlanmış olur. Annem arıyor. <laughs> O zaman bu videoya son verelim arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın.